Bizler iyi bir dönemden geçiyorduk. Yanılmıyorsam üst üste beş altı maç kazandığımız, sonrasında kaybetmeyi hak etmediğimiz bir maç kaybettik ve dünya tersine döndü ki futbolda dünya tersine çabuk dönüyor. Türkiye'de normalin üç katı. Diğer ülkelerde bir kere dünya tersine dönüyorsa Türkiye'de üç kere tersine dönüyor gibi oluyor böyle zor bir dönem geçirdiğiniz zaman. Hafta boyunca oyuncularımızı bu maça hazırlamaya çalıştık ama çalışmalarımız taktik odaklı olmaktan ziyade daha çok psikolojik dengeye sahip olma odaklıydı. Maç öncesinde de oyuncularıma şöyle dedim. Öyle ya da böyle bu maçı kazanmamız gerekiyor. İçinizde o ateşe sahip olmanız gerekiyor. Ama tabii ki o ateşe sahip olurken birazcık da içinizde o suyu da taşımanız gerekiyor. Çünkü sadece ateşle oynarsanız saçma hatalar yapabilirsiniz. Kısa bir süre öncesine kadar bizler bu ligin en çok gol atan takımıydık. En az gol yiyen takımıydık. Liderle puan farkımız üç puandı ama üç dört sıfır kazanabileceğimiz bir maçı kaybettik. Sonrasında bir anda her şey felaket oldu ama Türkiye'de bu şekilde ki ben de burayı seviyorum. Sadece bana Türkçe öğretmiyorlar. O yüzden denenleri anlamıyorum. Muhtemelen işlerini kaybetmedikleri için bana Türkçe öğretmek istemiyorlar.